Beni yanıltmıyor. Mayıs 2096 senesiydi. Mercedes Operasyonu adı altında Milli İstihbarat Teşkilatı'na talimat verilmiş. Dönemin Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel, Başbakanı Tansu Çiller, Genelkurmay Başkanı İsmail Hakkı Karadayı, önemli değil. Çıkıyorlar köşke, briefing alıyorlar. Milli İstihbarat Teşkilatı merkezli bir suikast operasyonu tertip ediliyor. 1 ton C4 patlayıcı, Yeşil'in de aralarında bulunduğu bir ekip ama arka planda tabii daha asıl case officer denilen saha operasyon şefleri var. Geçiyor, sonuç alınamıyor. Telsiz konuşmasına takılıyor. Şimdi bu aşamadan sonra tuhaf demeyeceğim, aslında mantıklı biçimde
Yani 1996'da Mayıs ayında
Mayıs ayında, evet. Şam'da bir ton C4 patlıyor.
Şam'da yani Öcalan'ın kaldığı yerde, ikametgahında 1 ton C4.
İkametgahının yanında Bir toncu çok yüksek bir
Bu bir istihbarat operasyonu. Bir suikast girişimi.
istihbarat operasyonu. Evet, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın hazırlığını yaptığı, takip tarassut faaliyetlerini önceden işte tespit edip sonrasında köşke çıkıldığı, köşkten onay alındığı o dönemde. Böyle bir operasyon. Şimdi bu kendisi sonuç vermese de enteresan sonuçlara yol açmış bir operasyon. Şimdi Esad rejimi, Baba Esad döneminden başlayarak 78 senesinde <clears throat> affedersiniz, Diyarbakır'ın Lice ilçesinin Fisköy'ünde PKK kurulduktan sonra kendine bir yer aramaya başladı. İşte içeride önce diğer fraksiyonlar diyeceğimiz fraksiyonların tasfiyesinden sonra dışarıda yerleşti. Suriye'de hakikaten hocamın söylediği o anlamda her koşulda geçerli. Sovyetlerin ekseninde bir, şu anda da ABD'nin aparatı. Öyle düşünelim.
Tabii, tabii.
Uluslararası makro ölçeği her zaman hesaba katmak lazım hocam.
Ama unutmayalım, Rusya geldikten sonra, Esed'e destek verdikten sonra Amerika PYD'ye silah vermeye başladı.
Evet.
O zamana kadar vermiyordu.
Evvelinde Kandil de var hocam. Irak süreci var. Irak'ta da destek verdiler.
Ha, Kandil, öyle mi diyorsunuz?
Yani tabii. Yani PKK'ya tabii Suriye, yani YPG PKK kısmı hocam, onu Ünal Bey daha iyi bilir.
Bir de Çekiç güç vesaire o dönemler var bir de.
Onlar Avrupalıların, İtalyanların silah vermeyen insan yoktu Amerika'ya,
Yani
Tabii, tabii, tabii.
evet.
PKK'ya.
Dolayısıyla o ikili işledi. Yani hem Irak için ayrı bir strateji, Suriye için. Şimdi Suriye'de Öcalan'ın açıklamasının hangi sonuçları doğurabileceğini veya hangi açıklama yapacağına geleceğiz. Şimdi başlangıçta biz ne yaptık Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak? İşte önce bir inkar, 3-5 çapulcu. Ondan sonra bir müdahale süreci. Daha doğrusu önce arada bir ya bu adam zaten devletin adamı falan. Özellikle bilirsin tırnak içinde yaygın bir şey işte MİT'in adamı vesaire. Öyle bir o hilafı hakikat bir durum. Sonra bu komplo devreye girdi vesaire derken müdahale, suikast dediğimiz bu evre, sonra müzakere. İşte daha önce müzakereyi tırnak içinde kullanıyorum. Terörü tasfiye etmek için müzakere de yürütülür. Bu bir istihbarat operasyonudur.